Şöyle baktığımda bizim,
Evet, gerisi.
değil mi?
Evet başkanım.
Almancı Mahallesi dediğimiz bölge gireceğiz.
Evet başkanım. Plansız. 2 kilometre gibi bir şey olması lazım başkanım.
Size ilaç var. Sizin de kendi içinde çözerler.
Bizim de
Gibi bir rakama tekabül edecek bir işlem, kilit taşı çalışmamız olacak. De öyle bir çalışmamız olacak.
Yok, TOKİ'nin olduğu yer bu alan.
Ha, burada sıkıntımız olan yerler vardı. Belki orada da bir düşünülmez, değil mi? Öylece her iki iş sıkıntılı bir şeyimiz de oldu burada.
Olmadı ama diğer bir o da aynıdır.
İkisini birlikte haberleştirelim. Bunun içerisinde kaldırımlar var. Ya Allah, Bismillah. Evet. Geçtiğimiz yılın sonu itibariyle yine büyük bir ihale sürecini başlatmıştık. Bu ihale sürecimiz çok şükür hamdolsun kazasız belasız Mart ayı itibariyle sonuçlanmış ve kesinleşmiş oldu. Bu ihalelerimiz Büyükşehir Belediye'mizin altyapı çalışmalarını gerçekleştirmiş olduğu Aktepe ve Karşıyaka mahallelerinin üst yapılarının yapılmasıyla alakalıydı. Toplamda yaklaşık 200 sokaktan fazla sokağa alakadar eden bir büyük coğrafyadan bahsediyoruz. Öyle büyük bir coğrafya ki buradan Aydın'a kadar yol olacak bir uzunluğa sahip kilometre olarak yaklaşık olarak 55 kilometrelik bir uzunluk. Aynı zamanda da toplam imalat alanlarına baktığımızda da yine 500 bin metreye yakın 500 bin metrekarelik bir alanda gerçekleştirilecek bir imalat söz konusu. On binlerce nüfusa hitap ediyor, binlerce aileye hitap ediyor. Tabii öylesine de büyük işin büyük de maliyeti açıkçası söz konusu oluyor. Bu konuda da bütün maliyet planlarımızı, hesaplamalarımızı her birisini yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan gerekli desteklerimizi de aldık. Bu projelerimiz Çevre Şehircilik Bakanlığı garantörlüğünde gerçekleştirilecek, İlbank garantörlüğünde ve her iki projeyi topladığımızda yaklaşık 50 milyon TL gibi devasa bir yatırım mevzu bahis. Halkımız da bu zorluğa katlandı. Halkımızın desteğiyle, milletimizin desteğiyle bugünlere açıkçası gelebiliyoruz. Bu imzaları atabiliyorsak, altyapıları yapabiliyorsak, üst yapıları yapabiliyorsak, güzel güzel parkları vatandaşımızın hizmetine sunabiliyorsak, vatandaşımızın, milletimizin desteği burada en önemli dayanak noktamızdı. Onlar da bizi sonuna kadar desteklediler. Her birine çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Bugün geldiğimiz noktada artık ihaleyi kazanmış olan firmalarımızla, birisi Amiroğlu firmamız, birisi Akça firmamız, Denizli'mizi tanıyan, bilen, daha öncesinde de binlerce kilometrelik yollar yapmış olan başarılı her iki firmamızla birlikte inşallah çok kısa bir süre içerisinde Bu büyük mahallelerimizde üst yapı çalışmalarımızı da tamamlamış olacağız. Hedefimiz bir yıl gibi bir süre içinde bütün sokaklarımızı, bütün evlerimizin önlerini o mükemmel dünya standartlarının üzerinde üst yapı ile kavuşturmak olacak. İnşallah bundan sonrasında da ne altı ne üstü karıştırılmayacak, bozulmayacak, vatandaşımızı yeniden strese ve sıkıntıya sokmayacak şekilde bir dünya markası olan Pamukkale'mize, turizm ilçemize yakışır bir halde yapılıp vatandaşımızın hizmetine sunulmuş olacak. Tabii ki Büyükşehir Belediye'mize de altyapı çalışmalarında göstermiş oldukları performanstan ötürü ayrıca teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.